Baylar bayanlar, merdivenden kayanlar, bozuk para sayanlar, annesinin eteğinin altından gizli gizli bizleri takip edip kıskanıp çatlayıp patlayanlar, videolarımızı izleyip ama kanala abone olmayanlar, sizler neden abone olmuyorsunuz? O da ayrı bir mevzu. Hepiniz videoma hoş geldiniz gençler. Bugün Fernbus Simulator'dayız. Şöyle görüntünün güzelliğine baksanıza arkadaşlar. Yani hani ben bu oyun hakkında daha fazla diyecek bir şey bulamıyorum. Linz'den S T Polten'e gideceğiz. Şöyle hemen farlarımızı açalım. Ön tabelamızı açalım. dört K H D R olarak videoyu izliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben duymadım, görmedim, bilmiyorum. Annem aradı, babam çağırdı olmasın. Bu konularda lütfen sizlerle anlaşalım. Yolcularımızın bir tarafları donmasın. Yani bu kadar yeterli bu araba için. Başka aşağımız bir şey yok. Yolcularımızı alasaya kadar dörtlerimizi de yakalım. Yani şu kanala abone olmayan arkadaşlar neden kanala abone olmuyor? Ben bunu anlam veremedim yani. Bu Fernbus, The Bus, OMSİ benden daha iyi çeken birisi varsa buyursun gelsin. Bekliyorum.
Moin. Das Ticket, bitteschön.
Her türlü düelloya hazırım gençler.
Grüezi. Hier mein Ticket. Dankeschön. Hi.
Sana da danke schön canım.
Ciao.
Linz'e gidiyoruz.
Tag.
Şey, S T Polten'e gidiyoruz.
Fahren Sie in meine Richtung?
Lan yolcu benim de kafamı karıştırdı.
Auf geht's. Ciao. Das Ticket, bitte. Auf geht's.
Grüezi. Hier, mein Ticket. Danke.
Hallo. Herrn Cool.
Hallo, fahren Sie in meine Richtung? Ciao.
Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Ciao.
İnşallah iyisinizdir yani. İyi değilseniz arkadaşlar doktora falan gidin. Ben doktor değilim.
Freundlich, sehr freundlich.
Simülasyon oyunları çeken bir YouTube kanalıyım yani ben.
Mahlzeit. Hier ist mein Ticket. Danke.
Hi.
Bu yüzden kavga çıkmasın arkadaşlar.
Hoffe, ich bin cool.
Hallo? Hier ist mein Ticket. Ach du meine Güte, das ist ja die falsche Linie.
Hallo. Fahren sehr freundlich.
Sen, sen gelme ulan ayı. Yani gördüğünüz gibi kar taneleri ne kadar güzel gençler. Mükemmel bir görüntü var. Merhaba canım. Heh, batak oynayın burada. Batak. Mis gibi. Abi ses çok iyi değil mi bak? Biliyorsunuz Fernbus Simulator arkadaşlar şu an güncellemede H D R grafikler eklendi Fernbus'a. Ee, biz de zaten dört K video çektiğimiz için biz de daha net belli olduğunu söyleyebiliriz gönül rahatlığıyla.
Yürüyemeyiz lan, nasıl yürüyeceğiz? Vitesi mi attık? Var mı lan gelen? Yok. Bak şu an var ya, direksiyon titremesi o kadar mükemmel ki gerçek otobüs gibi. Lan. Şöyle yapalım. Sanki böyle daha tatlı durdu. Bak ışıklardan falan kırmızının yanmasından anlamışsınızdır arkadaşlar oyunun H D R'da olduğunu. Şöyle ben bir hemen fotoğrafımı alayım. Yandı mı lan yeşil? Tam zamanda gelmişim arabanın içine. Lan. Abi bunların da şehir içinde çok lamba var ya. Yani oyunla alakalı bir şey değil, normalde de var. Vallahi buradan da bir ekran fotoğrafı almazsam, çünkü görüntü süper. Amcaoğlu bizi orta şeride attın bak. Senin navigasyon gibi şimdi. Diyorsun ki sonra buradan döneceksin. Suç bende. Niye bu navigasyonun aklına uyuyorsam? Aracımız bu arada arkadaşlar Neoplan Skyliner. Bunun son modelini Kale Seyahat aldı zaten. Biliyorsunuz.
Sıkıntılı bir yol. Kar yağış tehlikeli her zaman. Dayı hadi ama bizi bak emniyet şeridine atacaksın şimdi. Allah razı olsun ya, yol verdi. Teşekkür ediyorum. Adam koskoca otobanda durup bize yol verdi ya lan. Ne kadar güzel. Hız sınırı kaçtı lan acaba burada? Biz yüz yapıyoruz ya. Bizce sorun yok yani. Ulan tam rampa çıkarken hah. İyi, hızımı düşürmedi. Hız sınırı seksen tabelası var ya burada, bak şimdi. Kesin çene yapacaklar ha, ben size söyleyeyim. Kesin. Bak çok hızlısın.
Bleifuß!
O tabelayı orada görmese hiçbir salağın aklına gelmez. Çok hızlısın demek. Harbi de öyle pislik bir durum var ki. O kar damlacıklarından ayna öyle bir şey oluyor. Araba yakındaymış gibi geliyor. Eyvah. Bir an yol ayrımını görünce korktum. Dedim bittiğimiz andır. Hani ne oldu lan size, güneşli havada selektör yapıyordunuz, yol istiyordunuz arkamda.
Herkes sağdan sağdan gidiyor şimdi oyunda. Dayı o götümün dibine gelme bak. Sola sinyal verdim, geçeceğim ben onu. Bak karlı havada güneş yansımasına bak, ne kadar tatlı duruyor. Yok yok, bu güncellemeyi çok sevdim ben. Optimizasyon da bayağı düzelmiş. Zaten benim, bende bir sorun yoktu da. Eyvah. Bunlar mola ister miydi lan acaba? Molasız gitsinler. Boş verin ya. Bak.
So ein Rowdy.
Ya sola sinyal veriyorum. Sola sola geliyorum. Sen nereden giriyorsun götümün dibine ya? Efsane değil mi ya? Bence çok iyi yani. Tamam, bu kadar yeter. Dışarıda üşüdüm anasını satayım. Soğuk.
Heh, tam benim işim ha. Yeşil yanıyor bak. Bu oyunda birkaç tane böyle büyük garajlar var. Türkiye'deki gibi gençler. Bir sonraki videoda da orada başlarım ya da oraya giderim. Orası da güzel. Şehir içi çok güzel buraların ya. Şehir içi efsane gerçekten bak. Sürekli fotoğraf alıyorum. Var mı lan gelen? Bekle dayı. Gerçekten. Yani şu güncellemeden sonra zaten çok sevdiğim bir oyundu. Çok daha iyi olmuş abi oyun. Seviye atlamış resmen.
Wir sind schon da?
Şöyle hemen. Bagajlarınızı alın bakayım. Şu yolculara bir de turist bus gibi yürüme animasyonu gelse daha iyi olacağız. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. dört K H D R videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Lütfen şu aboneliklere biraz önem verelim arkadaşlar. Yani kanalın büyümesi hepimiz için yeni oyunlar keşfetmem, yeni yerler keşfetmem, daha çok aksiyon, daha çok izlenim demek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.